Çalışma hayatımda öyle bir şansım oldu. Amerika'da 2 yıl kadar bulundum. İngiltere'de gene bir süre, bir 5 ay kadar bulundum. Gene farklı işbirlikleri için işte Hollanda olsun, MENA bölgesinde de bir takım iletişimlerimiz oldu. Biz buradaki deneyimlerimizde şunu gördük. Her ülkenin veya bazen coğrafyanın ihtiyaçlarında belli bir hayat geçiş aşamaları var. Yani teknolojik olarak bir şey çıkmış olabilir fakat o zaman piyasa belki hazır değil. Yani çok erken çıkmış olabiliyor. Bazen ürün çok pahalı gelebiliyor. Bazen o ihtiyaç belki daha burada yani olgunlaşmamış olabiliyor veya tam adreslenemeyebiliyor. O yüzden global oyuncular Türkiye'de işte belli büyük vendorlar geldiklerinde sıkıntı çekiyorlar ve illa satış baskısıyla hareket ediyorlar. Fakat bizim böyle bir konumumuz yok. Biz müşterilerin ihtiyaçlarını dinliyoruz. Hatta biraz önce örnek verdiğim gibi yerli ürünlerden de analiz ederek hatta yurt dışına bunları açabilir miyiz diye bir vizyona da sahibiz. Öyle girişimlerimiz de bulunuyor. Böylece bir hinterlandda verimliliği arttırmayı hedefliyoruz. Yani yurt dışından bir ürünün fiyatı belki Türkiye'de benzer geliştirilmiş bir ürüne göre 3-5 kat veya bazen 10 kat pahalı ve aynı esnekliği sağlamıyor ve yeterince yetişmiş eleman yok. Bu konuda sıkıntı oluyor. Ya da tam tersi işte Türkiye'de gerçekten bir ihtiyaç haline gelmiş bir şey ve Türkiye'de böyle bir ürün yok. Bunu getirebiliyoruz. Ürünlerin bu şekilde adreslenmesi noktasında şu ana kadar 5-6 tane distribütörlük deneyimimiz oldu. Farklı bir portföy sunarak müşterilerimize ulaşma imkanımız da oluyor. Müşterilerimiz de bizi bu yönüyle bildikleri için dinliyorlar. Bu bizim çaprazda başka ürün ve hizmetlerimizi de sunabilme imkanı sunuyor.